Evet arkadaşlar, güzel birlikte Blockman Go'da efsane serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda kim var kim var kim var? GS Oyun Pro'su var. Hiç şaşırmıyoruz niyeyse. Artık her videoya geliyor, hile açmış. Her şeye geliyor, o yüzden bu tarz önemli için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Konuşamadım. Şunu şuraya at. Arkadaşlar bugün Bedwars devam ediyoruz. Hemen şöyle şu adama gidelim çünkü ben hızlı yol yapabiliyorum. Oo, sen ne yapıyorsun? Tamam, ben base'i saldım. Kırılacağız. Hop. Şunu şöyle. Arkadaşlar bugün işte kanadım var artık. Böyle maviş bir kanadım var. Evet, ilk kez benim de kanadım oldu. Şimdi adam buraya doğru geliyor. Şunu tamam. Şimdi şunu bir dakika lan. Oha, kaç kere vurdu bana. Adam kaç tane şey yaptı, ürün koyduysa artık. İki vuruşta beni kesti ya. Hile ya. Bu kesin hile bakın. Lan her şeye hile diyorsun. Artık hile deme falan demeyin. Hile adam gördünüz, iki kere vurdu kesti hemen. O Bilal BG var. Bakalım oyun prosu var oyunda kesin %500 milyon eminim. Ha, bu sefer yokmuş. PvP modsun var bu sefer. O Çanem Bal var bir de. Evet, o da varmış. Sonra Bilal de var, Berat da var. Herkes burada lan. Ama tanımıyorum ben onlar, bizden değil. Şimdi evet, kanadım var benim, biliyorum. Az önce söyledim. Cici cici cici. Ben hızlı yapabiliyorum. Vay, ne ara sarıyı kırdınız ya. Ha, bloğum bitti lan. Ha, bizdenmiş bu. Tamam tamam, görmemişim. Ben de hemen koşarak gidiyorum. Arkamdan alev şeyler. Anam. Lan oraya sünger koymuştum ben, unuttum. Tuh. Kanatlarım çok şekil. Videom abi demiş. Evet dedim, tamam, şimdi kanadımı çok tanıttım. Kanat benden daha çok ünlü, olmaz böyle. Şimdi Bilal'i kırmalıyız. İnsan bir abi merhaba yazar. Onu kıracağız şimdi. Onun için pembeyi kıracağız. Yok, ondan önce. Lan o nasıl cümle? Hehe, çok komik. Hızlı ol, hızlı ol. Abi bu saatte videom demiş. Evet. Şimdi beyaza gideceğiz. O beyazlıya ayar oldum. Kıracağım onu. Gelsin bakayım buraya. Şurada. Aa, ondan önce şu adamı kırak. Beyzi boş. Samuray bizi izliyor.
Tamam. Tamam. Lan adam oyundan çıkmış. Boşa geldik buraya kadar, terbiyesiz. Madem kırılıyorsun niye yatağını kırmıyorsun? Ayıp. Aa, adam ölmüş. Şimdi ben onun kafasına atlayacağım. Pink silindi diyor ama pink aşağıda. Nasıl oluyor? Berat'ın kafasına bizden mi bu? Değil. Sadece Türk. Şundan ve şundan. Öldü mü o? Pembelerin hepsi ölmüş, tamam. Şimdiki yapmamız gereken şey şu ki kırmızı ve ben kaldık sadece. Yeşil, mavi, mavi, maviye gidiyoruz. Arkamdan ayak sesi duydum. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Kırmızıyı kıracağım, haha. Aa, benzindeymiş. Abi paylaşacağım mı demiş. Paylaşacağım, evet. Soru cevap yapıyoruz bugün. Şaka. Aa, burayı doldurmuş. Az önce ben buradan düştüm ya. Ayıp ya. 5'i şundan al. Bu yazdığınız yorumları silin çünkü ben şu an set oldum. Gördünüz mü? Hatta ayaklık da aldım bir tane. Hatta şundan, şundan, şunlardan artı olarak da şundan ve şundan. Evet. Azıcık gelişelim çünkü sadece kaç kişi kaldı oyunda? Bilal BG kaldı. Bilal BG kim? Mavili o. Bunu kıralım. Erkekli değil bende çünkü o intikam alacak bizden, o yüzden 500 milyon like atın. Şimdi göstereceğiz kim kimle. Abi senle vs atak ben alırım demiş. Görecek kim alacak. Ha, ben bomba almıştım, evet buradaymış. Az önce texture pack'ten bir şey çıktı ama ne çıktığını bilmiyorum. Şu görev yaptıkça gelen şeyden çıktı. Oo, adam set olmuş. Üçümüz diyor. Ben, sen ve o. Bilal BG yok. Onu dışladık. Atla aşağı. Beni kesecek yalnız. Herkes biliyor bunu. Aa.
Herkeslikler biliyor bunu. O aşağıya atladıysa ben onu alırım da. Aşağı atlamış olması lazım. Oo, atlamış, tamam. Lan kaç tane şey basıyorsun? Bas bas bas. Bastım. Tamam. Aşağı atla. Kaç tane bomba almış ya. Heyecanlandım, dur. Yatağı doldur, yatağı doldur. Ben burada Bilal'i yok etmeye çalışıyorum. Siz burada konuşuyorsunuz ama olmaz ki böyle. Adam geliyor. Şöyle yapayım da gelirse. Şöyle shift basak bizi görmesin. Dostum sen buraya geldiysen hop GG'sin. Tam isabet, düştün. Kırdım da ne oldu şimdi? Hehe, hızlı yol yapamıyor, düştü. Hehe noob, haha. Kafasına atladı, şimdi onu da kesecek. Üf, kule koydu kafasına. Bunun bombası var bir sürü. Bombası olmasa ben alırdım bunu az önce de. Bak bak bak. Bizimki alacak bak. Kembo Matsun alır. Matsun alır diyenler 5 yazsın çünkü azıcık daha aşağı atlasa ölecek bu. Hadi bomban vardır sen ya, hadi ya. Bak iksir içti. Oo. Şöyle şunun olduğu yere blok atlayayım da. Ha, dur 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 dur, bug yapacağım, dur dur dur. Bak bomba çıkardı yine bir yerlerden. Kaç yüz milyon tane bunun blo. Aa, ölecek ölecek, öldün. Lan Matsun öldün. Matsun diyor. GG. Oha, bizim Matsun almış. Tabii ki de ya. Benim alevli şey almam lazım. Alevli şey, evet bundan. Lan bu ne? Anahtarlısından yok mu bunun? Lobiye gitmem lazım kimse gelmezse. Oğlum benim lobiye gitmem lazım. Evet şimdi gelin, aldım. Anahtarım kalmadı ama benim. Zaten şurada 200 bir şey bir şey anahtarım vardı. 60 tane kaldı, neyse. Alevli için değer mi değer. Az önce alevli şeyim olsa alırdım. Aha ben buradayım bakın. Gülücük. Ya işte ya, bizimki olunca hemen geliyorlar buraya. Prolara pro takipçi lazım.
Şimdi oradaki halkımızı selamlıyoruz. Bunlar şu an nasıl geçti lan oraya diyor. Aha ağla diyor, ben geçemiyorum diyor. Bak şuradaki siyahlı adam var ya o. O kıyafetin güzelmiş. Ama benimki daha güzel. Bu güzel değil, sevmedim bunu. Benim kıyafetim pembe değil. Bakalım kimler varmış. Musti artarken Matsun. Matsun var, Matsun, Matsun. Sea demiş. Bu sefer de oyun prosu gelemiyor. Haha. Lan yan beyz. Unuttuk onu. Şimdi benim alevli şeyim var. Şimdi onlar düşünsün. Lan artarkenmiş bu. Görmedim, görmedim. O zaman şu tarafa gidiyoruz. Gri kırıldı. Kırma ya demiş. Kırmadım, tamam sakin. Hadi troll yapalım ona. Şimdi şöyle şöyle. Lan sarı geldi. Sarı geldi, sarı geldi. Musti'ymiş. Selam size demiş lan kırmızı Türk. Ayıp değil mi lan, niye kırıyorsun adamı? Şimdi benim kılıcım var. 6 artı artı. 6 artı artı 6 6. O troll yemedi tüh. Artı 6 artı 6 6 demek çok zor oluyor. Şaka şaka. Bir tane daha video demiş. Az önceki de videoydu ama farklı değil bunlar. Ha düşüyor. Ha. Gidiyorum şimdi onu intikam alacağım. Çünkü beyazı kırdı. Onu ben yapacaktım. Şematik fu bir şeyle ismi. Hop. Lan benim bloğum yok. Hı. Blok yoktu. Blok şey olsa. Lan kırma demiş. Beyazı kırılmamış mıydı? He, ora griymiş. Tamam tamam. Şimdi gördüm. Lan kırma. Sakın ha. 3, 2, 1 dostumdur. Haha. Ama Matsun ne oldu? Haha. Şu an ben öldüm, onu herkes biliyor dostum. Ya bir oynayamıyorum ki ben, bir dakika ya. Alışamadım da dur. Öyle ısınmadı yoksa yani biliyorsunuz.
Kapat kapat kapat. Şu an biz adamla savaşıyoruz. O kesti işte, yapacağımız buydu ya. Aferin bize. Ama görmediniz, burayı keseceğim zaten. Musti'de de T'de de intikam alıyoruz. İşte kılıcım buradaymış. Merak etmiştim seni. Yapma aa demiş, sen beni kesiyordun ama. Hadi sana bir gülücük. Gülücük. Lan biz bilmiyoruz mu yatak kaplamayı? İstesem kırardım ben seni az önce. Çok ayıp. Ama yık yapacağını bileydim ben şimdi kırdıydım seni. Ayıp ya. Orada Discord'umuza gitmeyin. Orada tam 450 küsürlü 500 bir şey bir şey bir şey bir şey olacak. 500 kişi çok önemli. Çünkü 500 kişi olunca o şeyden alacağız. Discord'da olanlar anladı. Kırın lan kırmızıyı. Az önce kıracaktım ben, sonra vazgeçtim, sonra bir daha kırdım, sonra bir şeyler oldu az önce. Oğlum bir dur lan. İşte yapacağım buydu ya bir saattir. Ha, kırılmadı. Kır onu, kır kır kır. Bekleyin, spam kill yapana geliyorum ben. Getirtmesin ben oraya. Sinirimi bozma demiş. Abi olduk. Yay. Tamam hadi saldım, hadi acıdım hadi. Arka ekli değil bende ama. Sen hack mi açtın diyor. Çok komik. Ben hileci değilim. Sadece proyum. Haha. Oğlum ben bilmiyorum lan sana vurmayı. Hemen geliyorsun. Tamam, bu son uyarımdı. Ben adama geliyorum, el sallıyorum, o bana geliyor vuruyor ya. Ayıp ya. Neden vuruyorsun diyor. Ben sana az önce vurdum mu? Çok ayıp. Öldürme Eray abi demiş. He, ben sana el sallıyorum, sen geliyorsun bana vuruyorsun. Bak burada yeşilli seni aşağı attı işte. Artarken aşağı attı.
Ben sana geliyorum şöyle şöyle işte şöyle el sallıyorum. Sen geliyorsun öldürüyorsun ama. Bana saldırıyor diyor. Ben sana saldırmıyorum ki, şöyle yapıyorum. Az öncekinin intikamıydı bu. Ama şimdi yapmayacağım. Ya biz ne yapacağız şimdi? Aykut beni izliyor. Ya sonra bir hainlik yapacağım. Hepsini kıracağım. Sarılı yeşilliğe öldürüyor. Bir şeyler yapıyorlar da anlamadım. Şu an bir tane elmas kılıç alacağım ve hepsini kıracağım. Şaka şaka, hepsini değil. Sadece beyazlıyı kıracağım. Çünkü bir kırılmadık o kaldı. Aa, yeşil silindi lan. Şu an bu tehlike arz ediyor, onu da kırmalıyım. Özür dilerim dedi. Onu trolleyeceğim şimdi, yatağını açık bırakacağım. 5. 5'i şundan alıyoruz ve artı olarak şundan ve şundan ve şundan. Tamam. Çok ayıp. <laughs> Tamam. Şimdi ne yapacağımızı düşünüyorum. Ben de bilmiyorum ne yapacağımı. Boş boş geziyorum şu an. Aha, intikam, intikam geliyor, intikam, intikam, intikam alacak. Gel kır, gel gel gel. Bende sülük var demiş. Bende de var, bende de var. Hem de 3 tane var. 3 tane çok önemli. Lan yeşille bir biz kalmışız zaten. Merhaba. Kır. Gel. Bu görevi sana bırakıyorum. Aşağıya işaret ettim. Kır bunu, kır. Kır. Oğlum kırmıyor mu? Adam geldi. Tamam. Şimdi ne yapacağımızı ben de bilmiyorum ama o düşündüğünüz şeyi yapacağız. Ben azıcık ortaya gideyim. Ondan sonra savaşalım. Savaşmak önemli. Az önce biri bana vurdu. O bana vuran kimdi? Musti. Ayıp değil mi? Niye yaptın onu? <laughs> Hihi. <laughs> Beyaz gitti.
<laughs> Ne yaptın demiş. Elma atayım mı? Al elma. Ha, düşüyorum. Şu an benim kurtulmam lazım. Çünkü Musti tehlike yapıyor. Tehlike, tehlike, tehlike. Aa, kırdı lan beni. Şu an benim karşıya geçmem lazım. Sağlıklı bir şekilde karşıya geçersem onu öldürürüm ben. Tamam, onun yarım can... Aa, öldürecek lan beni. Azıcık yarım canı kaldı diye saldım. Tamam, son anda kesiyordu beni. Şunların hepsine like koyuyoruz. Şuna da koyuyoruz. Diğerleri yabancı, onlar kalsın. Evet, çıktım lan hepsi oyundan. Arkadaşlar bu tarz Blockman Go videoları için kanalıma abone olun. Oo, bir sürü şeyim varmış benim. Like atın. Bildirimleri açın. Kez bakın, hoşça kalın ve.